Günaydın arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6 Aralık Pazar. Sakarya çıkışlı Kartepe turumuz vardı bugün. Gördüğünüz gibi iki otobüs. Şu an grubumuzu normalde programımız yok, programımızda yoktu. Sürpriz olarak yaptık. ATV, UTV, zipline gibi ekstra aktivitelerin olduğu yere geldik. Sürpriz olarak şu an işte bir misafirimiz şu an kayıyor. Gördüğünüz gibi Macera Park'ta. Güzel bir aktivite, heyecan dolu. Biz de birazdan bu aktiviteye katılacağız. Zipline yapacağız. Burada bisiklet üzerinde de tellerin üzerinde şu an gidebiliyor. İsteyen onu da kullanabilir. Dediğim gibi bugün Kartepe turumuz olacak. Kartepe'ye gidiyoruz. Bir gün içinde videomuzun sonunda kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, bir misafirimiz daha şu an zipline yapacak. Evet, başladı şu an. Gidemiyor, kaldı. Evet, çok güzel. Ekstrem bir heyecan. Yapmak isteyenler yapıyor gördüğünüz gibi. Toplam 3 parkurdan oluşuyor zipline. Evet. Kaptanımız Erdem Gökhan, Serhat Tok ve personelimiz Veli Sırmalı tam karşımıza şu an. Var mı arkadan gelen?
Var geliyor Özgür.
Evet. Bir müşterimiz daha kayıyor. Evet. Hadi bakalım. İyi kaymalar. Aç ellerini, aç ellerini. Ayaklarını da kaldır. Evet, bir misafirim daha kaydı. Gördüğünüz üzere. Evet, bir kişi daha geliyor. Hadi bakalım. Oba.
Evet. Biz müşterimiz şu an ekstrem aktivite şu an yapıyor. Hava biraz yağmurlu bugün. Hafiften yağmur çiseliyor. Evet, buradan bir kişi daha geliyor buradan. Hop. Of. <laughs> Evet, bir kişi daha geliyor buradan. Geliyor, geliyor. Hop. Zipline. Evet, bir ablamız geliyor bu sefer. Maşallah kendisine. Vallahi geliyor. Üzerime üzerime geliyor. Evet. Çat. <laughs> Evet, kendisini tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Güzel bir inişti. Kameraya el sallayın. Rica ederiz. Bir kişi daha geliyor. Son kişi galiba. Binen kişi. Sallana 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 hadi. Hop. Evet, sert bir iniş oldu. Güzel bir inişti. Tebrik ederiz.
Çok fazla atraksiyon yapamadım ama etrafa bakınmaktan.
Başka gelen yok sanırım. Zipline aktivitemiz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki Kartepe gezilerinde tekrardan bu aktiviteleri yapmayı düşünüyoruz. Kanalımızda takipte olunuz.
Ellerimde büyüsün, solar iken dirilsin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Ah, çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlardan kurban olan, yol ver geçen, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Ah, sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Sen benim iyilik meleğim, gözlerine bakınca senin değil olurum ben senin. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim.
Nilüfer Hanım.
Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun.
Şöyle bunu çekelim şöyle. Necla Hanım.
Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Sonsuz olsun aşkımız, bizim ilk ve son şansımız. Söke söke bu ömrü biz birlikte yaşamalıyız. Sonsuz olsun aşkımız, bizim ilk ve son şansımız. Söke söke bu ömrü biz birlikte yaşamalıyız. Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Hadi inşallah.
Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer Kartepe Sisli Vadi. Kartepe Green Park Oteli'ne doğru çıkarken yoğun kar yağışı yüzünden şöyle diyeyim ben size, hani tedbirsiz çıkan sürücülerin yüzünden zincir takmayanlar yüzünden şu an yol kapalı. Biz de şu an yol kapalı olduğu için alternatif olarak buradaki Sisli Vadi'de durma kararı aldık. Sisli Vadi'de şu an vakit verdik şu an. Şimdilik Sisli Vadi kayak ve bot olarak kaymak isteyenleri serbest zaman verdik. Şu an olduğumuz yer kızak alanı. Birazdan size yolda size göstereceğim. Kartepe'ye doğru çıkanlar zincir ve kar lastiği olmayanlar kesinlikle çıkmasın. Kızakta kayanlar şu an gördüğünüz üzere. Kar yağışı şu an devam ediyor. Biz size şu an Kartepe yolu üzerinden şu an size yayın yapıyoruz. Sisli Vadi.
Kartepe yolumuz açıldı. Biz de yolumuza şu an devam ediyoruz. Grubumuzu aldık. Kartepe Green Park Otel bölgesine doğru gidiyoruz. Normal programımız devam edecek İnşallah. Kartepe bölgesine gelince size orada yayın yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, onu da bilgisini vereyim dedim. Evet arkadaşlar, zorlu uğraşlardan sonra Kartepe Otel bölgesine geldik. Biraz gecikmeli de olsa sonunda bölgeye geldik. Dediğim gibi şu an Kartepe Green Park Otel bölgesindeyiz. Kayak teleferik alanındayız. Bölge oldukça yoğun şu an bugün burası. Yoğun şu an kar yağışı var. Kar yağışı şu an hala devam ediyor. Size şu an yoğunluğu göstermek istiyorum.
Efendim buyurun. Kartepe'nin en güzel Efendim buyurun. Kartepe'nin en güzel sucuk ekmeği burada efendim buyurun.
Kayak alanı şu an burası. Kayak alanından şu an size görüntüler gösteriyoruz. Arkadaşlar şimdi bir diğer kayak pist alanındayız. Görüş alanı şu an çok düşük. Gördüğünüz üzere yoğun bir sis ve kar yağışı devam ediyor. Şu an kayak yapan kişilere işte göstermek istiyorum ama işte yoğun sisten pek görünmüyor. Görüş mesafesi çok düştü şu an. Yani çekim yapma şu an çok zorlaştı.
Şu an çekim yaptığımız yerde kızak alanı. Yoğun sis burada da aynı şekilde devam ediyor. Yani 10 metreyi görmek zor yani. O derece. Çekimlerimizi şu an zor şartlar altında yapıyoruz. Şu an kızak pistinin üst tarafı şu an tepe görünmüyor. Bu kadar da hani kalabalığı ben de beklemiyordum. Çok yoğun bir kalabalık var. Bu hafta burada. Artık oradan buradan sadece çekimler yapacağız. Bu hafta böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Hava şartları. Şu an farklı bir yerden çekim yapıyorum. Yoğun kar yağışı devam ediyor arkadaşlar. Neredeyse göz gözü görmeyecek. O derece. Şöyle göstereyim size kar yağışını.
Gelin ben çekeyim sizi.
Gel hep beraber çekelim.
Ne? Şöyle gelir misin?
Cengiz.
Şu an canlı yayındayız. Kartopu istiyorlar. Biraz kartopu oynarız. Sonra Başki'ye doğru falan gideriz yani.
Evet, Kartepe yoğunluğu, araç trafiği her tarafta var şu an. Sanki bütün İstanbul, İzmit, Sakarya bugün buraya akmış.
Geç, öne geç diyorum. Hadi lan.
Bizim bugün mangal aldığımız yer, hani her zaman burada Teras Kafe'de mangal alıyoruz. Sautur Turizm olarak. Birazdan mangal alanı size göstereceğiz. Kartepe'den manzaralar. Merhabalar. Videolarımız YouTube kanalımızda yayınlanıyor. Sautur Turizm olarak herkese afiyet olsun diyoruz.
Evet arkadaşlar, güzel bir Kartepe turumuzun daha sonuna geldik. Bugün atraksiyonlu bir tur oldu Kartepe. Hava şartları bizi bugün biraz zorladı. Ekstra olarak Sisli Vadi'de durmak zorunda kaldık. Daha sonra yol açıldı. Ondan sonra Kartepe'ye işte çıktık. Otel bölgesine. Normal gezimizi yaptık. İşte yol durumundan dolayı işte birkaç saat Sakarya'ya geç geldik ama olsun. Önemli olan sağ salim turumuzun bitmesiydi. Gezimizde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ben Sautur Turizm adına teşekkür ederim. Bugün çektiğimiz bütün videolarımız Sautur Özgür Ümit kanalında bu akşam yayınlanacaktır. Ümit arkadaşımız güzel bir iş çıkartıp montajını bu akşam verir diye ben umuyorum kanala.
Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın diyorum. Hepinizi çok seviyoruz.